Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ben Caner. Arkadaşlar, bu olayı hiç kimse bilmiyor. Ama böyle YouTube'da kolay bir şekilde geziyordum. Ama bu olayı hiç e, bir şey göremiyordum. O yüzden de e, arkadaşlar, buna var normalde oynuyordum. Ama şu anda kapalı. Bilmiyorum, bu olayı düşününce böyle yazmaya karar verdim. Bakın şimdi giriyorum. Fnaf Ar'ı şunu da kapatayım. Bak geri giriyorum şimdi. İşte burada. Geliyorum. Arkadaşlar, FNAF A R maalesef ki kapandı. Aynı Roblox gibi. Bakınız. İşte arkadaşlar, böyle bir hata veriyor size. Öyle e, dilerseniz okuyabilirsiniz şuradaki yazıyı. Bana da yorum yapabilirsiniz Türkçe olarak. Bana böyle atabilirsiniz. Bastırmaya çalışıyorum ama bir şey olmuyor. Aynı Roblox gibi kapandı. Ve arkadaşlar şimdi e, YouTube'a gireceğim şimdi arkadaşlar. Ve Google'a girip oradan da FNAF A R kapalı, kapatıldı mı gireceğim. E, şimdi kapatıldı mı gireceğim. Daha sonra da böyle yapacağım. İşte işte burada yazıyor. İşte burada dilerseniz okuyabilirsiniz burada. on dört tarihin iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtte e, tüm ülkelerde yasaklandı bu ve the the FNAF A R is banned the running. Yeah, yani FNAF A R kapalı olduğunu söylüyor. Bütün ülkelerde yasaklandı. Ama işte öyle dedim. E, M I'de yaparsanız eğer olmazdır. Şimdi arkadaşlar e, yapmak için şimdi şuraya girelim. Kapatıldı mı yazalım. Şimdi kapatıldı. İşte şurada bir tane bir ay, videolar var. Ama bu video bana kızgın. İşte e, burada kapatıldı mı falan göstermesi de orijinali böyleydi. Ama kapatıldı sayılmam, V P N de kullanırsınız bile a, açılmayacaktır. Aynı Roblox gibi kapandı. O, ne yapacağım o da bilmiyor. Şu anda arkadaşlar e, bu videolar bittikten sonra arkadaşlar işte öyle. Arkadaşlar, bu video bu kadarıydı. Evet. Ha, diğer videoda Roblox Mimic çekeceğiz arkadaşlar. İşte, işte göstereyim oyunu. Yani diğer door, e, Doors çekeceğiz arkadaşlar. Göstereyim oyunu. Doors. Doors. İşte bu korku oyunu arkadaşlar. Bugün bu Floor ikiyi bitireceğim arkadaşlar. Tekrar videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.